Oğullarının yerini saklamakla onlara iyilik etmezsin.
Tekrar birlik olduğumuzu herkes bilmeli.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi ekibi kırk ikinci bölümüyle seyirci karşısına çıktı. kırk ikinci bölümden sonra kırk üçüncü bölüm merakla beklenilmekte. kırk ikinci bölümde Vezir Selahaddin hem Prens Amalrik'e hem de Tacir Rakif'e oldukça önemli hamlelerde bulundu. kırk üçüncü bölümde bizleri oldukça aksiyon dolu sahneler beklemektedir. kırk üçüncü bölümde Vezir Selahaddin tahminlerimize göre düşmanlarına karşı aşırı derece önemli hamlelerde bulunacaktır. Çok yakın zaman içinde dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde kadroya yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Muhtemelen önümüzdeki bölümlerde de Şemsi Hatun Müslüman olacak ve daha sonrasında Vezir Selahaddin ile Şemsi Hatun arasında evlilik toyunun yaşanacağını düşünmekteyiz. Sezon sonlarına doğru da Sultan Nurettin karakteri ölerek kadroya veda edecektir. Sultan Nurettin'in ölümünden sonra Zengi Devleti tamamen yıkılacak ve daha sonrasında da Selahaddin'in Eyyubi Devleti'ni kuracağını düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.